Pozlara göre raporlama. Programa okutulan paftaları metraj okuma ekranlarında gözüktüğü gibi raporlamak için pozlara göre raporlama seçeneği kullanılır. Rapor tanımı listesinden pozlara göre raporlama seçildikten sonra ön izleme butonuna basılır. Raporlanacak paftalar açılan ekrandan seçildikten sonra rapor ön izleme butonuna basılarak raporun hazırlanması beklenir. Bu raporlama seçeneğinde her pafta kendi içerisinde ayrıntılı olarak raporlanacaktır. Raporda donatılar D V G'ye basılan poz numarası ve kendi bilgileri ile listelenecektir. Bu raporlama ile D V G üzerinden metraj kontrolü rahatlıkla yapılabilir. Okutulan pafta için verilen benzer adet sayısı rapor üzerine gözükecek ve her paftanın kendi içerisindeki toplam tonajlarına ulaşılabilecektir.